Dostlar merhaba, günaydın. seksen bir il seksen bir fidan sloganıyla macera devam ediyor. Benzinlikten kalktık gidiyoruz. Güneş e, doğarken uyandım. Toparlanıp yola düşmem saat yediyi buldu. Öğlene kadar şu tepeyi aşarsak kafi diyoruz. Ve şöyle tutalım. Evet. Az sonra yolda görüşürüz. İzlemeye devam. Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Hadi yap çişini yapacaksan gidiyoruz. Deniz. Karadeniz. Hadi yap çişini. Anneni arıyorsun değil mi? Dostlar burası Kangal köpeği çiftliği. Yavrulara bakın, görebiliyor musunuz? Orijinal kangallar burada işte. Şöyle birilerini görsem de biraz mama istesem ama bakalım. Oy. Abi rampaların bitmesine çok az kaldı. Araba gitmiyor rampada. Bir de çok kıvrımlı viraj. Gelen arabalar beni görmüyor karşıdan. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Şu köşeyi de döndük mü artık rahatız. Rampa var ama en azından tehlikeli değil. Tepeye başına, başına varınca bir molayı hak ettik abi. Bakın abi sıkılmış bizim bebeler.
Şöyle ilk zirveyi çıktık. Şöyle ileride bir rampa daha var muhtemelen. Şu kavak gölgesi güzel görünüyor abi. Orada bir dinlenelim. Develeri de biraz salayım. Ben de yoruldum. Yoldaşla bir ekmeğimiz kalmıştı. Onu bölüşüp yiyelim bari. Of, of. Sivas dağları, ovaları. Geldiğimiz yol bu taraf. Hafik Zara tarafı. Uzun uzun yollardan geldik. Şimdi rampaya çıktık. Bir rampa daha var karşıda. Ondan sonra arka tarafta Sivas sanayisi falan görünmeye başlayacak. De hadi gidelim. Burada bayağı oturduk kavağın dibinde. Güneş iyice tepeye çıkmadan az daha yol alalım. Dostlar, Sivas'a doğru gidiyoruz. Şu tepeyi açtıktan sonra muhtemelen manzara görünecek ama Sivas silüetinden önce bizi Sivas'ın çöplüğü karşıladı. Karşıdaki yığıntıyı görüyor musunuz? Moloz, çöp, ne ararsan var. Üzücü. Hadi gidelim bakalım. Seyfbeli geçidini açtık ve Sivas görünmeye başladı. Organize sanayisi ve Sivas merkezi. Biz Sivas merkezinden sola doğru gideceğiz. Ulaş, Uluş istikametine doğru. Şimdi bir ağaç altı bulup dinlenmemiz lazım, uygun bir yer. Öğle vaktini geçirelim bir yerde. Sonra şu sanayi bölgesinden geçer, merkeze doğru gideriz. Bakalım nerede kalacağız bugün? Ya nasip artık. Kurak yerlerden, marketsiz yerlerden çıktık. İnşallah şu merkeze varırsak ihtiyaçlarımızı da karşılayabiliriz. Hiçbir şey kalmadı çünkü makarnadan başka. Yoldaşın da karnı aç, ekmek verdim, yemedi.
Şeyde Hafik'te falan mama bulamadım. Zara'da almayı unuttum. Bak bebeler bağırıyor. Söz kız, daha yeni çıkarttım ben sizi. Hemen bir gölge yer bulalım abi. Haydi bakalım. Şu rampaya inelim de. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Hop buraya gölgeye. Abi şöyle az daha ilerleyelim de gölgelik güzel bir yer bulalım dedik ama bebeler çok bağırdılar, acıkmışlar. Annesinin yanına verdim, biraz emdiler. Annesinin de sütü az. Doymuyorlar. Bağırma tamam, bağırma. Gidince size süt alacağım. Biberon da alacağım. Emzirecek. Nereye? Heh. Kuyruğuna da şeker yapışmış bunun. Çişin mi var? Ne yapacağım? Velhasıl şöyle bir tabelanın gölgesinde biraz mola verdik. Şunlar biraz sakinlesin. Az daha gideceğim. Saat on buçuk oldu. Şöyle bir on bir buçuğa kadar sanayiye doğru varırsak düzgün bir gölge bir yerde öğleni geçiririz. Ondan sonra akşamüstü de merkeze doğru ilerleriz diye düşünüyorum. Haydi bakalım, yolda görüşürüz. Bebeler yine durmadı arkadaşlar. Hemen hemen organize sanayiye doğru geldik. Şöyle tepeden indik. Şurada karşıda Emmoğlu yazan bir tabela var. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Orada köpeğini kaybetmiş, onu arayan bir arkadaşla denk geldik. Abi görürsen haber et dedi. Ee, beni orada çiftliklerine davet ettiler sağ olsunlar. Cihat kardeşim, buradan selam olsun sana da tekrardan. Sofralarına buyur ettiler, çaylarını ikram ettiler. Biraz orada dinlendik. Yoldaşa da mama yedirdiler. Bir tane de yanına verdiler. O da buz erisin diye bekliyorum. Bak bak nasıl yalıyor bak. Onu ananıza yedireceğim, size süt olsun. Abi sütü çok azaldı ya. Şeye gidelim de biraz Sivas merkezinden şöyle güzel mamalar alayım ona. Kuru mama da bitti, onu da alalım. O da az da olsa besliyordu. Dışını ne yalarsın, içini yalar. Sıcaktan duramıyorlar arabanın içinde. Hemen bağırıyorlar. Varamadık şöyle bir mekana. Yol kenarı bir çam altı buldum. İyi gölgeymiş. Burada öğleni geçiririz diye düşünüyorum. Saat de bayağı oldu zaten.
Saat on ikiye beş var. Bir iki saat burada durursak bunlar da bir uyusun, uyusan, uyansınlar. Artık yürüyorlar da zapt etmek de zorlaşıyor. Kuçu kuçular, siz benim başımın tatlı belaları. Sizi mi taşıyacağım ben, yol mu yürüyeceğim? Hey! Bak gidemiyoruz, kalacağız kışa burada. Ha. Ay kuçu kuçu may. Bunun adı Karadeniz. Bu cazgır, en önce bu bağırır. Heh. Hadi bakalım abi. Biz biraz dinlenelim, sonra görüşürüz. Hadi lan kalkın gidelim. Saat üç oldu. Karnımız acıktı, gidelim şehrin merkezine. Nereye kaçarsınız oraya? Gel, gel bakalım, gel. Gel, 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 gel. Gel, sen sevilmek mi istiyorsun he? Size süt alacağım. Muncuk muncuk muncuk. Gel şöyle acık seveyim seni, gel. Yol kenarı ağacın altında bayağı oturduk. Öğlen geldik. Saat üç oldu. Güneş hafif etkisini yitirmeye başladı. Biraz daha gidelim. Şurada ileride tekrar bir ağaç altı bir yer görünüyor. Şöyle market falan olan bir yere yaklaşalım ki abi acıktık. Yoldaş mama yedi ama yine de birazdan o da acıkır. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Şunun tatlılığına bir bakın hele ya. Bir dil at bakayım. Bir dil at kameraya. <laughs> Bir dil at temizlensin. Ne ne? Ne ne? <laughs> Evet haydi az sonra görüşürüz. Az gidelim, görüşürüz abi. Sivas Organize Sanayi Bölgesi'nden geçiyoruz abi. Buralarda güzel çamlık alanlar var. Kamp kurabileceğimiz. Ancak erzağımız az. Sadece makarnamız var. Suyumuz yetmez yarına kadar. O yüzden bir alışveriş yapacak bir yer bulana kadar gideceğim. Bebelerden de ses yok.
Az daha gidelim bakalım. Uygun bir yerlerde otururuz. Arkadaşlar, Sivas Organize Sanayi Bölgesi'ni komple geçiyoruz neredeyse. Bir tane ne market ne restoran, hiçbir şey yok ya. İçinde de yok herhalde. Baktım haritadan gözükmüyor. Allah'tan şöyle yolun karşısında bir benzinlik buldum da kaldırımdan geçtik. En azından bir atıştırma yapalım şurada. Bankta oturup dinlenelim. Sonra bir şeylere karar veririz. Haydi bakalım. Oo, kamelya çok burada. Karşıda ağaçlık bir alan da var. Dostlar, benzinliğin çıkış kısmında şöyle bir araba yıkama yeri, çeşme falan varmış. Kamelya var, oturaklar var. Az önce abi ee, Sivas'ta daha ilk olumsuz tepkiyi aldım. Yani canımı sıkan hareket. Normalde Sivas insanında yoktu. Şimdi direkt benzinliğin giriş kısmından şuradan girince gölge olarak benzinliğin ofis kısmı oluyor ya, çalışanların veya sahibinin oturduğu bölüm. Onun dibinde bir bank vardı. En gölge yer orasıydı. Bu taraf görünmüyordu oradan, şu kamyondan dolayı. Direkt de yorgunuz. Markete de yakın, oraya bir koyayım arabayı dedim. İndireyim yavruları. Marketten bir şeyler alayım. Hem süt varsa süt alayım. Biraz da kırıntı bir şeyler atıştırma yapayım diye düşünüyordum. Yavruları indirirken bankın altına böyle yapıyor. Telefonla konuşarak çıktı içeriden abi. Ne oldu dedim. Konuşmuyor bile. Turist zannetti herhalde beni. Selamünaleyküm dedim. Bıraktı telefonu. Koyma oraya, koyma oraya, al onları. Dedim dinleneceğiz, oturuyorum. Oturacağım, dinleneceğim dedim. İnsan oturuyor buraya, koy. Hayvanat bahçesi mi burası? Hayvanat çiftliği mi burası? Ulan sanki şeyin üstüne koyuyoruz ha. Desene kardeşim bak öbür tarafta daha çeşme var, su var, gölgelik yer var, git o tarafa otur, burası uygun değil falan dese yine bir tık anlayacağım da. Zaten burayı önce görseydim burası daha güzelmiş. Direkt buraya gelelim. Diyecektim ona burası evet insanat bahçesine dönmüş burası. Şu an mecbur kalmasam, şu hayvanlara süt almayacak olsam ve karnım aç olmasa bu adamın buradan hiç durmam ve marketinden de alışveriş yapmam ama mecburuz. Yaptığı yanına kalsın. Yani bir şey yaptı da sayılmaz ama hareketleri faso yani.
Dakika bir gol bir. Sivas'a giriyoruz diyelim. Hadi gideyim marketten bir şeyler alacağız mecbur. Evet abi, olmayan sütü emmeye çalışan bebeler. Biraz önce bisküvi falan bulabildim. Onunla besledim annesini. Markette de süt yokmuş. Şimdi Sivas'a yaklaştık artık. İnternetten bakıyorum. Paket servisi yapan bir yerler varsa etli bir şeyler alıp yedirmeyi düşünüyorum. İki kutu yaş mama yedi. Başka bir şey yok. Saat de beş buçuk oldu artık. Burada kalsam mı diye düşünüyorum. Bir benzinlik çalışanlarına bir sorayım. Eğer ters davranmazlarsa burada kalırız. Bebişler hala bir şeyler aranıyorlar. Anası da gezdi geldi. Heh, yattılar şimdi bak. Bir şey bulamayınca acacına yattılar. Abi burada kalıp kalmayacağımız daha kesin değil. Kalmak istiyorum ama denk gelip de sormadım daha. Ee, bir sorayım. Ama akşam oldu. Burada kalmasam bile <clears throat> karşı taraftaki o ormanlık alana girerim. Orada yatarım. Şimdi sipariş verdim. Bir köfteci buldum. Çarşının içinden. Ee, hem kendime yiyecek bir şeyler hem de yanında, Allah'tan yanında marketleri de varmış. Kendi marketlerimi, komşularım bilmiyorum. Ee, abi ben ona şey sormuştum. Kemik artık falan bir şeyler varsa köpeğim var dedim. Abi baktım yok ama dedi yanımızda market var, oradan mama var istersen alayım dedi. Fiyatını öğrendim. altmış küsür lira. iki buçuk kiloydu galiba. Herhalde normal mi pahalı mı bilmiyorum artık. Bir de bebeler için süt dedim alıver. Muhtemelen bir iki yüz lirayı gözden çıkaracağız. Biraz pahalı kaçacak bu akşamki yemeğimiz ama hem ben hem bebeler hem de yoldaş iyice doyacak. Sütleri azaldı abi. Yavrular tek memede süt bulamıyor. Bir ona bir ona kavga edip duruyorlar. Değil mi kızım? Ne oldu? Sinekler mi rahatsız ediyor? Ah ulan yoldaş. Sen de bu yolun tadı tuzu oldun vallahi. Bizim Dalmaçyalı da uzakta. Arabanın altında. Hı. <laughs> Anne süt yok mu? Anne süt yok mu? He? <laughs> Bak. <laughs> Bu cazgır kız ya. Bunu bunu bir ayrı seviyorum. Bak aynı anası gibi bu da. Çok kurnaz. Gel buraya. Gel. Neyse şu ekmek gelsin. Yoldaşa mama verirken görüşürüz. Köpek maması geldi. Kuzu pirinçli demiş. Süt de geldi. Şurada bir ince döneri gibi bir şey. Ekmek arası köftemiz de var. İyi, Allah'tan fazla değilmiş. Mamayla birlikte yüz elli beş lira. İdeal. Şimdi yoldaşa bir mamayı dökeyim de yesin değil mi? Haydi bakalım. Ye kızım ye, süt olsun. Bu bebeler zayıflamaya başladı bak. Ötekiler de kokusunu aldı geliyorlar. Yiyebilecekler sanki. Onlara da bir süt dökeyim bari. Evet abi, sütü içmeyi öğrendiler artık. Biraz beceremese de dilini değdirip çekiyor. Hadi kızım iç, iç. Ananızın sütü az. Çilli. Doyduğumda haber ver, ötekilere de teker teker. Fazla büyük kaba döktüm mü ayaklarıyla deviriyorlar. Ne oldu, beğenmedin mi? Ha? Kabını yeme. Dişlerini geliştirmeye çalış. Hayır hayır, iç iç sütü iç. Oo, bu canavar çıktı, bu canavar gibi. Özlemiş. Süt olsun yeter diyor. <laughs> Lan ben sizin süt içebildiğini bilmiyordum lan. Daha iki üç gün önce verdim, devirdiniz, içemediniz. Vallahi bu dibini sıyıracak neredeyse. Arası da mamayı ikinci döktüm ona. Dur kızım dur, sana ayrı vereceğim, ayrı. Yeter yeter. Evet abi, hem ben süt verdim hem annesi emzirdi. Şimdi keyifleri yerinde, biraz oynayıp uykuya dalacaklar birazdan. Sen ne tatlı şeysin öyle.
Arabanın altına girip yatmayı çok seviyorlar. Bu çok yedi, ayakta duramıyor. Abi yedik içtik. Biraz daha otururuz burada. Bakalım, muhtemelen ya burada ya karşıda kalacağız. En son bir kapanış yaparız. Kamelyanın içine girdim. Ee, burada sabahı yapacağım. Bankın üzerinde. Bir an önce sabah olsun da gidelim. Keşke durmasaydım burada, hava kararmadan önce gitseydim dedim yani. Çünkü ee, hava karardıktan sonra, hava kararana kadar video falan düzenledim, uğraştım. Hava videoyu yükleyip bitirdikten sonra gittim, hem bir şeyler alayım hem de izin isteyeyim, kalabilir miyim diye sorayım dedim. Sadece çalışan vardı burada benzin istasyonunda. Patronlara gitmiş. Sordum, abi patron istemedi. Hatta gitmeden önce bize sordu, o hala burada mı dedi. Gönderin onu gitsin demişler. Ama onlar gelip bana söylememişler. Gündüzden haberim olsaydı, bunu bilseydim hiç durmaz giderdim ama mecburiyetten hava karardı diye çalışanların inisiyatifiyle burada kalıyorum. Biraz e, acımasız tipli bir adammış patron. Zannedersem. Bilseydim hiç girmezdim benzinliğe, düz devam ederdim. iki kilometre ileride, iki buçuk kilometre ileride bir mesire alanı vardı. Oraya gitseydim keşke diyorum. Yapacak bir şey yok. Sabah erkenden hava aydınlanır aydınlanmaz buradan gideceğiz. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın ola hayrola. Yeni yollarda, yeni videolar ile, yeni bölümlerde karşılaşmak, buluşmak üzere. Bana müsaade. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Seyyah yolda.